Evet, haydi bakalım. Şimdi bunu yaptığım an ar 60 oluyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim XP'mi. Değil mi? 100 XP verecek ve olacağım. Değil mi? Aynen öyle. Şimdi artık ar 60 olduğum için XP yerine Mora verecek zaten, değil mi? Öyle oluyor. Bakalım ar 60 olunca bize hangi ödülleri veriyor ve ödüllerden neler çıkacak? <laughs> Oyun R60'da bitmiyor. Yani devam edeceğiz ama 3 mavi wish 150 gem.
星と深淵を目指せ。
Haydi bakalım. Diyor Eyüp. Bakalım. Hocam çok fazla ödül vermişsin ya. Yani bir en azından şey vereydin. Ana banner wish'inden vereydin ya. 3 tane standart veriyor şaka gibi. Ulan 150 ile bir tane wish bile alamıyoruz ya. <laughs> Neyse ödülleri al. Haydi bakalım. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Bak en azından hani güzel bir şey çıksın da bari. Değsin anasını satayım. O kadar aratmış olmuşuz. Al işte. Yani küfür gibi gerçekten. Ne gelecek? Okey abi, anlıyorum. Evet, son wish'imizi de atıyoruz. Evet arkadaşlar, kesinlikle ar 60 olmaya değerdi. Siz de ar 60 olun. Kamu spotu böyle <laughs> sağ üstte. Neyse hadi 10 primo da benden olsun. Bir tane de Ganyu'ya atıyorum bakayım. Evet, ondan da bir şey geldi. <laughs> Harika. Harika. Mükemmel bir oyun. Levo'ya dönüşeceğim yemin ediyorum en sonunda. <laughs> Neyse hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.